Davet turumuz hız kesmeden devam ediyor. Yine çok renkli bir davete gidiyoruz.
Dünyanın en renkli ve en zengin sektörü hiç şüphesiz ki moda sektörü ve bu sektöre her yıl birbirinden yetenekli ve genç tasarımcılar katılmaya devam ediyor. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği tarafından 30 yıldır düzenlenen ve artık geleneksel hale gelen Koza Genç Moda Tasarımcıları Yarışması, ünlü isimlerin katılımıyla geçtiğimiz hafta gerçekleştirildi.
Ve bu gecenin birincisi.
Geceye katılan birbirinden ünlü isimler Alem Plus kameralarına yarışmayla ilgili şunları söyledi.
Çocuklar çok heyecanlı ama ben onlardan daha heyecanlıyım. Bütün koleksiyonlarını inceledim. İnanılmaz güzel şeyler yapmışlar. Sanki 20 yıllık tasarımcılar gibi öyle olağanüstü güzel modeller yapmışlar. Hepsini de tebrik ediyorum.
Koza yarışması bu sene 30. yılını kutluyor. Hiç ara vermeden, kesintisiz devam eden ve aynı zamanda her seferinde prestijini yükselten bir yarışma. İlk üç için bir para ödülü var. İMA'da bir sene eğitim hakları var. Moda Tasarımcılar Derneği'nde bir yıllık üyelik hakları var. Onun dışında yurt dışındaki kumaş fuarında katılım hakları var. İngilizce eğitim alacaklar ve ilk üç yurt dışında istedikleri ve kabul edildikleri herhangi bir okulda okuma hakkına sahip olacak.
Kağıt üzerinde çizim olarak gördüğümüz tasarımların ürüne dönüşmüş halini izlemek, koleksiyonlar görmek çok sevindirici, çok değerli bir yarışma. Bugün sektörde kimi biliyorsanız aşağı yukarı hepsinin yolu bu yarışmadan geçmiş. O yüzden hem jüri üyelerinin hem de katılımcıların bence çok önemsediği bir yarışma.
Koza yarışması genç yetenekleri keşfetmek, onların hayal dünyalarını ve yaratıcılıklarına tanık olmak için çok özel bir yarışma. O yüzden de çok heyecanla beklediğim ve takip ettiğim bir yarışma.
Yarışmanın sunuculuğunu Oylum Talu'nun üstlendiği geceye finalistler Özlem Kaya ve Şansım Adalı mentorluğunda hazırlandı.
Türk moda sektörüne genç yetenekler kazandırmak üzere sektöre ve ülkemize önemli katkılar sağlıyorlar.
Gecede finalistlerin heyecanına moda dünyasının önde gelen isimleri, basın mensupları ve influencerlar ortak oldu. Yarışmacıların heyecanına ortak olan isimler arasında Selin Yeninci, Şevval Şahin, Cihan Nacar, Arzu Kunt, Sinem Yıldırım, Ezgi Karayel, Yusuf Akgün, Derev Clara Kösedağ ve Neva Dürüst gibi isimler dikkat çekti. Gecede ilk olarak geleceğin modasına yön verecek olan birbirinden başarılı tasarımcıların hazırladıkları koleksiyonlar renkli bir defileyle davetlilerin beğenisine sunuldu.
Ve bu gecenin birincisi Maide Özer oluyor.
Yarışmada Obscura isimli koleksiyonuyla Maide Özer birinci olurken, Cherry Blossom Girl koleksiyonuyla Şakir Buldan ikinci ve Margot tasarımlarıyla Melis Küçük Yılmaz üçüncü oldu.
Melis Küçük Yılmaz alkışlarla geliyor, mankenleriyle birlikte geliyor.